Birlikte Eğitime Bakış 2016 raporunun detaylarını konuşacağız. Hem de eğitim konusundaki diğer gelişmeleri ele alacağız. Yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Kapsamlı bir rapor açıklandı geçtiğimiz hafta. Bu raporun içeriğinde neler var? Öncelikle buradan başlayalım dilerseniz. Şimdi kapsamlı bir rapor olduğunu söyledik ama neler baz alınarak hazırlanmıştı bu rapor?
Rapor 7 başlıkta incelemeden oluşuyor. Dolayısıyla eğitime erişim ve katılım, eğitimin çıktıları, eğitim öğretim ortamları, öğretmen, öğrenci istikrarı, finansman ve güncel politikalar başlıkları olmak üzere 7 başlıktan oluşan bir rapor ve 2000'den sonrasını baz alan eğitimin fotoğrafını çeken bir rapor ve Türkiye'de inceleme, bazen değerlendirme anlamında bazı raporlar yayınlandı ara dönemlerde ama inceleme değerlendirme olarak, izleme değerlendirme olarak 2000'den sonraki süreci topyekün ele alan ve eğitimin fotoğrafını çeken, tabiri caizse AK Parti hükümetlerinin eğitim karnesini ortaya çıkaran bir rapor oldu. Bu boyutuyla Türkiye'de bir ilk. Onun için hem eğitimcilerin, hem eğitim bilimiyle uğraşan akademisyenlerin, hem siyasilerin, politika yapıcıların başucu kitabı olabilecek bir çalışma. Burada Milli Eğitim Bakanlığı'nın istatistiklerinden, Devlet İstatistik Enstitüsü'nün verilerinden, yine TÜİK'in, OECD'nin, PISA'nın verilerinden ve Milli Eğitim Bakanlığı'nın kendisinin de istifade ettiği bazı istatistiki kaynaklardan özellikle yararlanmış oldu ve eğitime ilişkin çeşitli rakamların piyasada uçuştuğu ve her rakamın birbiriyle çeliştiği bir ortamda sağlam bir kaynak, son sözü söyleyen bir kaynak oluşmuş oldu. Bu açıdan eğitimin MR'ını çektik diyebilirim.
Eğitimin MR'ını çektik diyorsunuz. Hangi gerekçeler baz alınarak hazırlandı? Böyle bir raporu hazırlamaya neden ihtiyaç duyuldu?
Şunun için eğitime ilişkin ifade edilen rakamlar arasında kamuoyunda bir çeşitlilik söz konusu. Dolayısıyla bir tarafın verdiği rakam bir başka rakamla örtüşmüyor. Dolayısıyla bütün rakamların bir gözden geçirilmesi ve eğitimin gerçek bugünkü fotoğrafın çekilmesi gerekiyordu. Bir de eğitime ilişkin eğer geleceğe yönelik tasarımları konuşacaksak nerede olduğumuzu bileceğiz ki nereye gitmemiz gereken noktaya ilişkin de sağlıklı cümleler kuralım ve açılımlar yapabilelim. Ya da şu anki eğitimin durumunu net olarak görerek hangi alanlara yatırım yapılması gerekiyor? Bu konuda öncelikler konusunda politika yapıcılar çok daha stratejik ve doğru adımlar atabilsinler diye bunu özellikle oluşturduk.
Şimdi son 10 yılı baz aldığımızda çok da fazla geriye gitmeden zaten bu raporda 2000'den sonrasını kapsayan bir rapor.
Doğru.
Nasıl değerlendiriyorsunuz eğitim sürecini bu 10 yıllık süreyi baz alarak konuşacak olursak?
Eğitimde fiziki anlamda 10 yıllık süreç içerisinde çok ciddi iyileşmeler var.
Öncelikle bu raporda çok net olarak kendisini göstermiş oluyor. Mesela her kademede okullaşma oranında çok ciddi bir artış var. Hatta ilkokul 6-9 yaş grubu için ifade ediyorum, 98.81 oranına ulaşmış durumda. Ortaokulda da 10-13 yaş için 99.05, yani %100 oranına yakın bir okullaşma var.
Bu başarı sağlayan alanlar olarak değerlendirebilir.
Öğrencilerin okullaşma oranı, eğitim öğretime alınmış olması buradaki rakam. Mesleki eğitimde OECD ortalamasının üstüne çıkmış durumdayız. Mesleki eğitim Türkiye'de çok tartışıldı. Özellikle 28 Şubat sürecinde alınan katsayı kararının mesleki eğitimi vurması dolayısıyla mesleki eğitime katılımın düşmüş olması Türkiye'de en önemli tartışmaların başındaydı. Dolayısıyla gelinen duruma baktığımız zaman 2002'de %35 olan mesleki eğitimdeki oran, genel eğitim içerisindeki mesleki eğitim oranı şu an 2015 itibariyle %47. Bu ne demek? OECD ortalaması %41. Dolayısıyla Türkiye'de mesleki eğitim konusunda %47'lik bir orana ulaşılmış. Bu mesleki eğitim bandı yerini buldu demektir. Dolayısıyla bundan sonra üzerinde çalışılması gereken konu mesleki eğitimin niteliği konusu. Yine özel eğitim kurumlarının sayısında bir artış var. İşte özel öğretim kurumlarının sayısında eğitimin içerisinde özel öğretim kurumları üzerinden eğitim alan oran 90'da %1,5'tu. 2000'de 2.1'e yükseldi. 2015'e geldiğinde 6.7'ye çıkmış durumda. Dolayısıyla bu anlamda da eğitimde belli bir pastayı özel öğretim kurumları yürütüyorlar. İller arası farklılıkları kenara koyarsak sınıf mevcutlarında da OECD ortalamasını 2013 OECD verilerini baz alırsak yakalamış durumdayız. Yani OECD'de ilkokulda sınıfta ortalaması ilkokulda 21 öğrenci. Ortaokula baktığınızda da 24. Türkiye'de ilkokulda 23, ortaokulda 28. Dolayısıyla bugünkü veriyi baz alırsak. O yüzden burada derslik açığının ciddi oranda arttığı gözüküyor. Bu 2003'te 339 bin iken derslik sayısı 2016'ya geldiğimizde 652 bin dersliğe ulaşmış durumdayız. Kamu özel dahil. Büyüme %100, yani 2003'ten 2016'ya kadar mevcut derslik sayısı %100 büyümüş. Bu
Sınıf mevcudu arttığı için de bu derslikler yetersiz kalıyor.
tabii nüfusta da öğrenci sayısında da ciddi anlamda artış var ama Türkiye 2003'ten 2016'ya kadar geldiğinde derslik sayısını %100 artırmış.
Dolayısıyla öğrenci başarısını da etkiliyor.
Öğretmen istihdamında da yine artış var. 2000'lerin başında 490 bin civarında eğitimci varken bugün 2016'da 1 milyon sayısını kamu özel bulmuş durumda. %100'lük bir artış söz konusu.
Milli Eğitim bütçesinde de artış var genele baktığınız zaman. Burada da bütçede, konsolide bütçede en çok pay eğitime ayrılıyor ve 2002'de 7.6, 2016'ya geldiğinizde 13.4. Gayri safi yurt içi hasıla oranına baktığınız zaman bu ne demektir? OECD ortalamasına Türkiye yaklaşmış demektir. Henüz daha yakalamış değil ama yaklaşmış demektir. Bu boyutlarıyla baktığınızda birçok başlıkta çok ciddi bir fiziki iyileşme var. Ama iyileştirmeye açık alanlar yok mu? Başarısız olduğumuz alanlar yok mu? Tabii ki var.
Özellikle eleştirdiğiniz noktalar hangileri?
Var. Rapora baktığınız zaman burada bir defa her alanda önemli iyileşmeler olmasına rağmen iyileştirmeye açık alanların olduğu da gözüküyor.
Siz özellikle açık öğretim kurumlarını da eleştiriyorsunuz raporda.
Lise, evet. Raporda bunlara ilişkin veriler de var. Mesela lise çağında her 100 öğrenciden 15'i eğitimin dışında şu an. Yani oranımız yükselmiş olmasına rağmen 15'i eğitimin dışında. Temel liselere mercek tuttuğumuzda ortaya çıkan rakam şu. Temel liseler dershane sisteminin dönüştürülmesinden sonra ortaya çıkan bir durum. Dolayısıyla 1205 temel lise var ve 182.826 öğrenci devam ediyor. Buradaki temel şey şu: temel lisede öğrencilerin sınıflara göre oranı genel içerisinde %40'ı geçemez derken 12. sınıflarda bu oran çok çok yüksek ve temel liseye giden öğrencilerin 5'te 3'ü 12. sınıf. Dolayısıyla burada mutlaka ama mutlaka üzerinde düşünülmesi ve çalışılması gerekiyor. Bir neşter vurulması gerekiyor. 12. sınıftaki öğrencilerin özellikle temel liselere akışı konusu üzerinde tartışmamız gereken bir konu. 60 bin dersliğe ihtiyaç var şu an itibariyle. Türkiye derslik sayısında 2000'den sonraki süreçte iki katına çıkarmış olmasına rağmen dersliği şu an 60 bin dersliğe ihtiyaç var. Bu anlamda da kamu kaynaklarının yeterli olmadığı bir zeminde yapılması gereken şey eğitime %100 destek kampanyasında bir ara kampanyayı tetiklemişlerdi ve 2004, 2005 ve 2006 yıllarında en ciddi derslik üretiminin yapıldığı yıllar. Dolayısıyla yeniden bir hamleye bu anlamda ihtiyaç var. Çünkü derslik ihtiyacı aynı zamanda ikili eğitim hakikatini de ortaya çıkarıyor. Bu bir mecburiyete dönüşüyor derslik sayısının yetersiz olması. O yüzden ikili eğitim uygulaması devam ediyor. İstanbul'da ikili eğitim yapan okul oranı mevcut okullar içerisinde %50. Gaziantep'te %65'i buluyor bu rakam. Dolayısıyla eğitimde eğer siz tekli eğitimi sağlayamazsanız bu anlamda eğitimde çok ciddi bir sorun var demektir. İnsanlar nitelikli eğitim alamıyor, yeterli vakti eğitim ortamında geçiremiyor demektir. Açık öğretimde öğrenci artışı sinyal veriyor şu an. Özellikle liselerin 4 yıl olması dolayısıyla açık öğretime bir kayış söz konusu burada ve 2000'de 400 bin açık öğretimde öğrenci varken 2015'te 1.536.000 açık öğretime öğrenci kaymış durumda. Yani açık liseyi ve açık ortaokulu, ilkokulu kastediyoruz burada.
Peki bu noktada şimdi açık öğretimin de nitelikli bir alternatif olarak yeniden ön plana çıkmasında ya da nitelikli bir alternatif olarak yer almasında yapılması gereken nedir size göre? Bu konuda öneriler de var mı? Hani eleştirel yaklaştığınız hususları şu şekilde düzeltilebilir şeklinde bir çalışmada başlatacak mısınız? Bununla ilgili olarak da bir şeyler söylemek ister misiniz?
Tabii ki açık öğretime kaymanın sebebi nedir? Önce bunun üzerinde durmak lazım. Devamsızlık oranları yüksek. Dolayısıyla bu devamsızlık oranları öğrencilerin belli bir süre sonra sınıf tekrarı, iki tekrardan sonra da direkt açık öğretime kaydı gibi bir hakikati beraberinde getiriyor. Onun için bu konuda öğrencinin devamını artırabilecek bütün yöntemler denenmeli. Rehberlik sistemi öğrencilerde güçlendirilmeli. Eğer öğrenci ekonomik kaygılarla, ekonomik nedenlerle açık öğretime kayıyorsa öğrencinin finansmanı noktasında devlet bu anlamda inisiyatif almalı. Çünkü sınıf tekrarı da bu anlamda sos veriyor. Özellikle 2010 yılında 4.3 olan bu oran 2014'te 5.7'ye yükselmiş durumda sınıf tekrarı. Bu da 9. sınıflarda özellikle var. Meslek liselerinde sınıf tekrarı konusu daha fazla. O yüzden eğitimin fotoğrafını çekerken bütün boyutlarıyla ele almak durumundayız. Devamsızlıkta da lisede 5 öğrenciden biri kronik devamsız duruma düşmüş durumda ve lise son sınıflarda öğrenciler 21 günlük devamsızlık süresini genelde aşıyorlar. Bunun da nedeni özellikle üniversiteye hazırlık bandının sıkışmış olması ve öğrencinin bu süreyi dışarıda hazırlık yapmak için rapor ve benzeri yöntemlerle kullanmasından kaynaklanıyor.
Çok az bir zamanımız kaldı. Konu önemli olduğu için onu da sormak istiyorum. Şimdi 15 Temmuz sonrasında pek çok kamu kurum ve kuruluşunda görevden almalar, açığa alınmalar oldu. Milli Eğitim'e bağlı, yani Milli Eğitim Bakanlığı personeli olan da 15.200 öğretmenin görevden alındığı rakamı kamuoyuna paylaşılmıştı. Şimdi bu süreçle birlikte eğitim nasıl etkilendi? Şimdi öğretmen atamaları ile ilgili olarak ne söylersiniz? Bununla birlikte yine raporda yer alan öğretmen atama ve yer değişmeleri ile ilgili zaman zaman fırsat eşitsizliği söz konusu olabiliyor. Bununla ilgili olarak da bir takım değerlendirmeler var raporda. Tüm bu soruların cevabını birlikte rica edeceğim sizden.
Şöyle, öğretmen yer değiştirme süreçleri özellikle Doğu Güneydoğu'dan batıya doğru olduğu için öğretmenlerin Türkiye geneli belli bir yerde uzun süre görev yapma ortalamasına baktığınızda bu 11 yılı içeriyor. Ama bu İzmir'e baktığınızda 15 yıl, Şırnak'a baktığınızda 1.8. Dolayısıyla bu ne demektir? Hakkari'de işte 2.0.
Rapordaki veriler üzerinden konuşacak olursak bu şunu gösteriyor. Öğretmen sirkülasyonu özellikle doğudan batıya doğru oluyor. Atamalar noktasına baktığınız zaman da tam tersine bir durum var. İlk atamalar genelde doğuya yapılıyor ve yapılan atamaların %73'ünü Doğu ve Güneydoğu bölgesindeki illere yapıldığı görülüyor. Bunun sebebi öğretmen istihdamında bu aşırı hareketlenmenin nedeni istihdamda güçlük çekilen yerlerde öğretmenlere bir teşvik unsurunun devreye konulmamış olması. Biz toplu sözleşmelerde özellikle bu konuya paragraf açıyor ve mutlaka ama mutlaka istihdamda güçlük çekilen yerlerde öğretmenlerin mali özlük haklarında iyileştirmelere ihtiyaç var diyoruz. Birincisi bu. İki, şu an öğretmen ihtiyacı raporumuzdaki veriler üzerinden yine ifade edecek olursak 130 bin öğretmen ihtiyacı var. 40 bin öğretmende de norm fazlası öğretmen var. Yani özellikle bu eş durumu ve benzeri durumlardan dolayı aile bütünlüğünün anayasal bir zorunluluk olarak bir araya getirilmesi gerektiğinden Batı illerindeki öğretmen rakamlarını incelediğimizde, irdelediğimizde ortaya çıkan rakam 40 bin öğretmen norm fazlası. Dolayısıyla şu anda tam Milli Eğitim Bakanlığı bu norm fazlası öğretmenleri oluşan boşluklara kaydırmak için şu an bir çalışma yapıyor. 40 bin öğretmeni dışında tuttuğunuzda 90 bin öğretmen mutlaka ama mutlaka ihtiyaç var demektir. Şu anki mevcut halini baz alırsak 28 bin öğretmen FETÖ kapsamında kamudan ihraç edilmiş durumda KHK'larla. Dolayısıyla 10.300 öğretmen açıkta bekliyor. Bunlar hakkında inceleme soruşturma devam ediyor. Bayrama girerken PKK kapsamında 11.500'dü, sonra bir miktarı geri iade edildi, görevinin başında soruşturmaları yürüyor. Dolayısıyla 11.500'ü değil 10.000, 11.000 alırsanız dolayısıyla bu şunu ifade ediyor. Ortada bir defa 21.500'lük bir öğretmen şu an dışarıda bekliyor. Bunlar inceleme soruşturma aşamasında. Bu da eğitimde ister istemez belli aksamaları beraberinde getiriyor. Milli Eğitim Bakanlığı buna ilişkin şu an ne gibi çalışma yürütüyor? Şu anki yürüyen çalışma 15.000 sözleşmeli öğretmen alımı mülakatları devam ediyor. 5.000'de dershaneden kapatma sürecinde alacağını ifade ettiği vaadi yerine getiriyor da 5.000'de oradan alıyor. Dolayısıyla 20.000 öğretmen sisteme yeniden girmiş olacak. Ne zaman? 10 Ekim tarihi itibariyle bunlar görevlerine başlamış olacaklar. 10 Ekim'e kadar bu anlamda bir aksama var mı? Evet, bir aksama var. Fakat bunlar görevine iade edilmiş olsa bile mevcut öğretmen açığı dolayısıyla burada yapılması gereken çok ivedi bir hareket var. O da şu. Açıkta bekleyen Öğretmenler, inceleme soruşturma yapılan öğretmenler, bunlar iki noktadan sıkıntı yaşıyorlar. Hem açıkta bekledikleri için eğer bir suçsuzluğu söz konusuysa bir itibar sorunu yaşıyorlar. Toplumda bu anlamda kendilerini yalnız hissediyor ve psikolojik olarak bu depresyonlara da sebebiyet verebiliyor. Diğer bir nokta ise açıkta beklediği için özlük hakları noktasında mali boyutuyla ilgili belli kısıtlı maaş aldıkları için bu da kendileri için bir dezavantaj. O yüzden Milli Eğitim Bakanlığı'nın bu yayın vesilesiyle söyleyeceğimiz son sözler olsun. Milli Eğitim Bakanlığı'nın çok hızlı bir şekilde hiç beklemeksizin ivedi bir şekilde yapacağı ilk iş açıkta bekleyen öğretmenlere ilişkin inceleme soruşturma sürecini hızlandırmak ve eğer bir belge kaybı söz konusu değilse, eğer bir devleti zafiyete uğratma söz konusu değilse, inceleme soruşturma görevinin başındayken de yapılabilecekse bu kişileri bir an önce görevinin başına döndürerek sınıflardaki bu boşluğu doldurarak hem öğrencileri öğretmenle hem de öğretmenleri öğrencilerle buluşturmak gibi bir hakikati bir an önce uygulamaya koyması gerekiyor.
Çok teşekkür ediyorum katılımınız için, değerli katkınız için. Bu arada hemen belirtelim değerli izleyenler, Türkiye'de eğitimin hem olumlu hem de olumsuz yönleriyle ilgili olarak hazırlanmış olan bu raporu siz de internetten Memur Sen Konfederasyonu'nun sayfasından ulaşabilirsiniz, inceleyebilirsiniz.
Ben teşekkür ediyorum.
Rapor burada da ayrıntılı şekilde kamuoyuna paylaşılmış durumda.
Eğitim Bir Sen Genel Merkezi'nin sayfasında, evet, eğitim1sen.tr'de de rapora ulaşabilirler.
Aynı zamanda çok teşekkür ediyoruz. Memur Sen ve Eğitim-Bir-Sen Genel Başkanı Sayın Ali Yalçın bizlerle birlikteydi. Kısa bir ara vereceğiz.